Şimdiki ödülümüz eğitim dünyasının en önemli ismine geliyor. Yaptığı yeniliklerle eğitim kurumuna farklı bir bakış açısı getiren bir isim. Yılın en iyi eğitim kurumu Kare Anaokulu Sayın Aydan Gömügen Tuncay'ı sahneye davet etmek istiyorum.
Aydan Hanım, buyurun. Buyursunlar. Hoş geldiniz, tebrik ediyorum. Buyursunlar.
Efendim, yıllardır Atatürk ilkelerine bağlı çocuklar yetiştiriyoruz. Amacımız hep bu ilkeleri sonuna kadar götürmek, böyle e, güzel günleri birlikte yaşamak. Okulumuzda dört dil veriyoruz. İlk kez bir anaokulunda dört yabancı dil ver, verdiğim için çok gururluyum. Ayrıca Atatürk'ü yaşattığım için çok gururluyum ve önünde saygıyla eğiliyorum.
Tebrik ediyoruz. Başarılarınız daim olsun.